Ev-Spor programından herkese merhaba. Bugün kol, omuz ve göğüs bölgesi çalışacağız. Isınmayla başlıyoruz. Kolumuzu çevirdik. Geriye doğru çeviriyorum. Diğer kolumu karşıya doğru çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. İki kolumu birden karşıya doğru çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Makas yapıyorum. Kolumu dirseğimden tutarak çekiyorum. Diğer kolumla tekrarlıyorum. Dirseğimden yukarıda tutuyorum. Başımın arkasına doğru çekiyorum. Diğer kolumla çekiyorum. Bıraktım. Omuzlarımı çeviriyorum. Diğer tarafa doğru çeviriyorum. Tamam. Yukarıda bıraktım. Yukarıda bıraktım. Yukarıda bıraktım. Yukarıda bıraktım. Yukarıda bıraktım. Devam ediyorum ve evet. Yukarıda bıraktım. Tamam. Yere iniyorum. Push-up hareketiyle hareketlerimize başlıyoruz. Zorlanıyorsak kız şınavı şeklinde dizlerimiz yerde, vücudumuz omzumuzdan diz kapağımıza kadar tek bir çizgi halinde yapabiliriz. Ya da ayaklarımız yerde, tekrardan omzumuzdan parmak ucumuza kadar düz bir çizgi halinde hareketlerimizi uygulayabiliriz. 10 tane push-up hareketiyle başlıyoruz. Ellerimiz omuz hizasında açık. Karşıya doğru bakıyor. Hazır. İnerken nefes veriyorum. Kalkarken alıyorum. İnerken veriyorum. Kalkarken alıyorum. Başlıyoruz. 1 Ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve tamam. Kalçamı yukarıya doğru kaldırıyorum. V şeklinde duruyorum. Ters V şeklinde. Bu şekilde vücudumu aşağı doğru indiriyorum ve kaldırıyorum. İndiriyorum ve kaldırıyorum. Yüzümü olabildiği kadar yere yaklaştırıyorum. 10 tane yapıyorum. Hazır. İnerken nefes veriyorum. Kalkarken alıyorum. Başlıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve indim. Şimdi plank hareketi yapıyorum. Bekleyiş yapmayacağım. Direkt plankta bir sağ elimi yere dokunduruyorum ve planka iniyorum. Sol elimi dokunduruyorum ve iniyorum. 20 tane yapacağım. Sağ 1, sol 2 şeklinde sayacağım. Hazır. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve 13 ve 14 ve 15 ve 16 ve 17 ve 18 ve 19 ve 20. Tamam. Dinleniyorum. Sıradaki hareketimizde plankı yaparken sağ elimizin üstüne, sonra tekrar sol elimizin üstüne ve tersi şeklinde dirseklerimizin üstüne tekrar ineceğiz. Hazırsak kalçamızı kaldıracağız aynı anda. Kaldırdım. Yukarı, yukarı, aşağı, aşağı. Bu hareketi yaparken nefesimizi olabildiği kadar düzenli bir şekilde alıp vermeye çalışacağız. 10 kez yukarı çıkıyorum ve iniyorum. Başlıyoruz. Hazır. Kaldırdım. 1 ve in. 2 ve in. 3 ve in. 4 ve in.
5 ve in. Diğer kol 1 ve in. 2 ve in. 3 ve in. 4 ve in. 5 ve in. Dinleniyorum.
Ara ara vücudumuzda ödemler oluyordur. Diyetisyenimize soruyoruz, ödem atmak için neler yapmalıyız?
Eğer vücudunuzda ödem, şişkinlik varsa, herhangi bir sağlık probleminiz yoksa beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmelisiniz. Aşırı tuz tüketimi ödeme sebep olur. Turşu, salamura yiyecekler, tuzlu zeytin, soya sosu gibi besinlerin tüketimini azaltmalısınız. Bunun yanında su tüketimini arttırırsanız ödem atmada faydası olacaktır.
Bu sefer plank hareketimizi ellerimizin üstünde yapacağız. Yine sağ adım yapacağım, sol adım yapacağım. Ama bu hareketi yaparken sağ her adım attığımda bir şınav, sola her adım attığımda bir şınav yapacağım. Sağa 5, sola 5 tane yapıyorum. Toplam 10 tane olacak. Hazır. Kaldırdım. Adım aldım. Kapattım. Adım aldım. Kapattım. Saymaya başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10. Dinleniyorum. Şimdi elime lastiğimi alıyorum. Lastiğimizi ayağımızın ortasına koyuyoruz. Üstüne doğru basıyoruz. Lastiğimizi tek kolumuzla kaldıracağız. Yana doğru açacağız ve kapatacağız. Aşağı indirme yapmayacağız. Sadece sağ ve kapat, sağ ve kapat şeklinde sağ kolumuzla 15, sol kolumuzla 15 tane yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Kaldırdık. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve 13 ve 14 ve 15 ve diğer kolla tekrarlıyorum. Hazır. Kaldırdım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve 13 ve 14 ve 15 ve bıraktım. Arka kolum için bir hareket daha yapacağım. Sonrasında bırakıyorum.
Lastiği biraz ayağıma doğru yaklaştırdım. Bir kenarını yere bırakabilirim. Diğer kenarını elime bir kez doluyorum ve ensemin arkasına doğru çekiyorum. Yukarıya lastiğimi kaldırıyorum ve indiriyorum. Kaldırıyorum ve indiriyorum. 20 tane yapacağım her kolum için. Hazır. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve 13 ve 14 ve 15 ve 16 ve 17 ve 18 ve 19 ve 20. Diğer elimi alıyorum. Tekrar elime bir kez doladım. Kolumu arkaya aldım. Hazırsak başlayalım. Uzattım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve 13 ve 14 ve 15 ve 16 ve 17 ve 18 ve 19 ve 20 ve tamam. Bugünlük egzersizlerimiz bu kadar. Bu hareketleri evde 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Evde kal, sporla kal.